Fadime çok şık olmuşsun. Beraber mi gidip seçtiniz?
Teşekkür ederim.
Şöyle şu ortada şöyle bir dön bakayım.
Maşallah. Çok şık olmuş.
Geç şöyle dön dön güzel gel dön.
Gelin hanım çok şık bugün.
Gel. Bir şey söyleyeceğim. Acil olsun dedin, bak acil yapıyoruz.
Evet.
Aynı kararda mısın hala? Bak yüz, nişan yüzükleri takılmadan.
Ben karaldayım.
Kara sevda mı?
E, kara sevda dedim.
Ama diyorlar ki Fadime Hanım'ın yüzü niye asık diyorlar.
Nasıl?
Yüzü niye asık diyorlar.
Yo, yüzüm asık değil.
Ne dedi İsmail abi sana, biraz ağır dur mu dedi?
Yo, hiçbir şey söylemedi.
İsmail abi öyle mi dedi?
Yok yok hayır.
Bırak bu kadın neşeli kadın, sen neşesine aşık oldun onun.
Neşeli zaten. Herhalde. Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi biliyorsunuz benim rahmetli babamın en sevdiği ve söylediği, babamın sesi çok güzelmiş, Allah rahmet eylesin.
Yüzükler burada bu arada.
O türküyü İsmail abim her söylediğinde ben çok duygulanıyorum. <coughs> Söylesin mi? Nişan yüzükleri takılmadan.
Teşekkür ederim hepinize.
Bir nişan türküsü.
Sen şurada söyle, sen de dans et. Nişan gününüz bugün, hadi mutlu ol. Geç kız.
Hadi bir nişan dansı.
Hadi, hadi. Evet, buyurun.
Yanıyorum desem sana, söndürecek suyun var mı? Ağlıyorum desem sana, güldürecek oyun var mı? Ağlıyorum desem sana, güldürecek oyun var mı? Sana gelmek istiyorum, aramızda sıra dağlar. Sana gelmek istiyorum, aramızda sıra dağlar. Gözüm yaşı pınar olmuş, senin için her gün ağlar. Senin için durmaz çağlar. Geçtiğin yolda köprü olsam, geçersen gelip de geçer misin? Tarlanızda ekin olsam, orak alıp biçer misin? Sana gelmek istiyorum, aramızda sıra dağlar. Gözüm yaşı pınar olmuş, senin için durmaz ağlar. Senin için durmaz çağlar.
Bravo.
Şu selamlar.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Aynı şarkıyı.
Maşallah.
Yok başka şarkı. Siz çalmayın, o kendinden gaydeli.
Başka.
Acıklı söyleyeyim mi?
Bir nişan şarkısı
Acıklı
Söyle hadi.
daha.
söylesin.
Dertli.
Ama oyun havası olsun şöyle. Biz de oynayalım.
Yoğun istek üzerine.
Oyun havası bilmiyorum.
İzleyicilerimizden gelen yoğun istek üzerine.
Hareketli türkü yani.
Acıklı söyleyeceğim dedi.
Bilmiyorum ki.
E acıklıyla da oynarız biz hadi. Hadi.
Bağrımda bir güneş battı, doğmak bilmez bir türlü. Başımı yerden yere vurasım gelir. Ne bahtı kara bir insanım ben, felek bir gün güldürmedi. Şu kahpe dünyadan göçesim gelir. Ama şimdiden sonra değil.
Bitti mi?
Yok. Kader dertli, ben dertliyim. Değişmedi senelerce. Akşam olunca matem sarar beni sessizce. Kah bir dosttan, kah bir elden duydum nasihatlar. Ateşe dökülen suya benzer içimde. Ateşe dökülen suya benzer içimde. Allah'ın izniyle o acı günler inşallah bitti. Şimdiden sonra bitecek.
İnşallah.
Artık
Maşallah.
Onu alayım. Oku, okuyacağım mı?
Maşallah abi.
Şarkı mı okuyacağım?
yok.
Oh.
Oh, dersen
Ne yapacağım? Böyle bir yaptığında uzun hava mı çekeceksin?
Vallahi bravo.
Gel.
yok.
Gelin hanım, gelin hanım hızını alamadı ama yüzükleri takalım da oynarsın yine, gel.
Gel gelin hanım. Gel.
Gel. Gelin hanım gel.
Sonra şey oynayacağız ya, Apache yapacağız. Şunu seviyorum. Fadime sen bunu böyle çok güzel oynuyorsun. Mustafa ile ikiniz. Sonra dur. Yüzükleri takalım.
Evet.
Hadi.
Sevgili gelin ve damat adayımız, eminsiniz değil mi? Görür görmez aşık oldunuz ve on saniyede nişana karar verdiniz.
Evet. Evet.
Biz de nişan yüzüklerini sizlerin
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi
isteği üzerine takıyoruz.
Allah'ım
Allah tamamını
bismillahirrahmanirrahim.
hayır etsin.
erdirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Dünyalar güzeli İrem'imin darısı başına inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hadi.
Buyurun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bismillah.
Maşallah. Bismillah. Hadi bakalım.
Şimdi gelini öpebilirsin. Bir de dans edin hadi, dans dans.
Hayırlı olsun.